Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal Uğur Mumcu Mahallesi'nde elimize yeni gelen portföyümüzün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz fırsat bir dairedir. Şu an salonundayız. Dairemizin özellikleri 3+1, 115 metrekare brüt alana sahip, 105 metrekarede net alana sahip bir dairemiz. Açık mutfak, 3+1 bir dairemiz. Gördüğünüz gibi şu an hem mutfağına bakıyoruz. Geniş bir alana sahip, dar bir alan yok. Hani isterseniz burayı kendinize göre düzenleyip bir sürgülü kapı vesaire yapabilirsiniz. Detaylı şekilde buradan da bir alan göstereyim. Burası salonumuz. Salonumuz gayet geniş. Hani dar bir alan yok ciddi manada. Burada da bir balkonumuz var. Dairemiz güney cephe, giriş kat bir dairedir. Burada bir balkonumuz var. Diğer odalara doğru devam edelim. Evimizin içinde biraz masraf var. Kendinize göre tekrar bir dizayn etmeniz gerekebilir burayı. Burada bir portmanto yeri şeklinde bir alanımız var. Alaturka WC'miz. Üstünü kapatıp ardiye olarak kullanılmış. Siz de isterseniz tekrar normal Alaturka WC olarak kullanabilirsiniz.
Böyle cundul böyle yapalım.
Koridorumuz.
Biz evimize bak böyle.
Banyomuz burada.
Çok saçma değil mi? Evimizde bendy var. O eski değil mi? Galiba biz bendy çağırıyoruz.
Burada oturma odamız.
Ama bendy
İsterseniz çocuk odası olarak da kullanabilirsiniz kendiniz. Alanı detaylı göstereyim. Dairemiz tek bahsettiğim gibi güney cephe. Güneşi çok güzel alıyor. Dairemizde alttan ısı yalıtım yaptırılmıştır. Hani soğuk gibi vesaire bir sorun söz konusu değil. Burası da çocuk odamız. Hani alanı dizayn etmek de size bağlı. Geometrikte düşünmeniz lazım. Eşya yerleştirmesi vesaire. Yatak odamız burası da.
Burada gardırop yerimiz var. Yatak odamız yeterli bir alana sahip. Kullanımı size bağlı tamamen. İsterseniz hani yatağı veya dolap yerleri falan vesaire kapınıza ciddi manada dizayn etmeniz lazım. Dairemizin özelliklerine tekrar gelecek olursak dairemiz 3+1, 115 metrekare, net alan olarak da 105-110'a denk gelmekte. Güney cephe, giriş kat bir dairemiz. Bina yaşı da 22-23 yaşlarında bir binada, kat mülkiyeti iskanlı, has hasret sitesi diye geçer Uğur Mumcu Mahallesi'nde. Konum olarak caddeye yakın bir konumda. Hani biraz böyle elit bir kısımda bu dairemiz. Yani 100 metre caddeye mesafemiz var. Çıktığınızda zaten marketler, otobüsler, minibüsler, ulaşım konusunda her şey önünden geçiyor.
Caminin karşısında rambar var. Rambarın hemen karşı tarafında bir emlakta. Nesrin.
Evet arkadaşlar, siz de eğer bu dairemize sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Siz beğenip ve abone oldukça biz yeni yeni videolar çekip atmaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.